Merhaba arkadaşlar. İlk başta E I G R P simülasyon C C N A sertifikası için lab'ı anlatmak istedim. Topoloji bu. İnterface konfigürasyonları aşağıda verilmiş nine tut'ta. Ve şu paketi indirdim ve Packet Tracer'da açtım. Doğrudan bu ekran karşıma geldi. İlk gelen ekran. Sorularımızla tek tek başlıyoruz. Birinci soruda R dörtün I P adreslerini R beş loopback interface'leri neden duymuyor? Sorunun cevapları aşağıda var ama e, göstermekte fayda var. Birincisi, ilk başta kontrol etmemiz gereken şey, bunlar komşuya duyuruluyor mu? E I G R P otonom sistem numaraları R dört ile R beşte aynı mı? E, biliyorsunuz ki E I G R P'de bu önemli. Hemen C L I geliyorum. Show running config'de görebilirsiniz E I G R P konfigürasyonu. Gördüğünüz gibi otonom sistem numarası iki. Network'ler karşı tarafa duyurulmuş ancak büyük ihtimalle farklı otonom sistem numaraları. Gördüğünüz gibi bu bir, diğeri iki. O yüzden duymuyor ve sonuçta cevap B olarak karşımıza çıkıyor. Bunu düzeltmenin yolu var. Şöyle düzeltebilirsiniz. Burada E I G R P ikiyi no yaparsınız. bir yazarsınız ve şu metni doğrudan kopyalarsınız. Sorun düzelir. Ama tabii bu C C N A sınavında sizden istenmeyecektir. İkinci soruya geçelim. İkinci soru, R bir R beşe giderken hangi yolu izleyecektir? Bizim burada kilit noktamız R beşin loopback adresleri. Burada show I P interface brief komutuyla loopback interface'lerini görüyoruz. R beş üzerindeyiz. Gelip R bire show I P route dersek on beş beş ve on beş beş elli beş I P adreslerinin gideceği yol yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir on iki nokta ikiden geçiyor görüyorsunuz. Serial sıfır sıfır. Bizim serial sıfır sıfırımız R birde hangisine bakıyor ona bakalım. Serial sıfır sıfır.
Bunu öğrenmenin yolu R iki ve R üçe bakacağız. Gördüğünüz gibi buradaki I P adresleri on iki nokta iki. İlk başta R üçe bakıyorum. Burada gördüğünüz gibi on üç nokta üç, yüz yirmi nokta yüz yirmi üç nokta üç. Aslında şu, bunu şu şekilde anlayacağız. R bire bakıyoruz. Show I P interface brief dediğimizde on üç nokta bir, R üçe baktığımızda on üç nokta üç. Bu bacaklar karşılıklı bacaklar. Çünkü aynı subnetler. Gördüğünüz üzere hatta şeyden de bakabiliriz. Show run interface. Neyse, burada birçok komut çalışmıyor. Show running config diyelim. Şuradan görüyorsunuz. Ve aynı şeyi R birde de görebilirsiniz. Show run on üç nokta bir aynı subnetler. Bu karşılıklı bacaklar birbirine bakıyor. Buradan on üç nokta üçe ping atabiliriz örneğin. Görüyorsunuz. Peki bizim route'umuz nereden gidiyordu? Soruya tekrar dönüyorum. Show I P route. Soru neydi? birden beşe giderken hangi yoldan geçer? Gördüğünüz gibi on iki nokta iki. Hemen ikiye geliyor. Bakıyorum. Show I P interface brief on iki nokta iki. Demek ki R iki üzerinden geçiyormuş. İkinci soru cevabı A, zaten burada da görüyorsunuz. Aşağıda detaylı bir şekilde açıklamış. Burada router altı does not form E I G R P network correctly R bir. R altı ile R bir e, düzgün bir E I G R P komşuluğu kuramıyormuş. Es geçilen şey nedir demiş. C şıkkı network command is missing. Hemen kontrol edelim. Soru R altı ile R bir arasındaki komşuluk. R altı hemen bakıyoruz. Show run, hemen E I G R P bulduk burada. altı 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 kendi network'ünü ya, e, şeyden e, E I G R P'de kendi network'ünü yayınlamış. Show I P interface brief'le görüyorsunuz. Bu bacağı E I G R P'de Karşı tarafa duyurmamış. Şöyle anlatayım kısaca. İkisinin de subnet'i yüz doksan iki yüz altmış sekiz on altı nokta sıfır network'ünde bu ikisi. İkisi birbirine bu bacağı duyurmazsa aradaki komşuluk kurulmayacak. Şimdi şuradan bakalım. Show I P interface brief. Gördüğünüz gibi burada da on altı bir var. on altı altı ile diğeri sanırım. Şurada. Peki biz R birdeki E I G R P konfigürasyonuna bakalım. Show run komutuyla. Buradaki E I G R P konfigürasyonunda görüyorsunuz. on altı nokta sıfır karşı tarafa duyurulmuş ama karşı taraf aynı network'ü kendisine duyurmadığı için, yani R altı burada sorun yaşıyor. Evet, şimdiki sorumuz bu adresten şu adres source alınarak on nokta elli beş on nokta beş nokta beş nokta elli beş adresine source on nokta bir nokta bir nokta bir gösterilerek erişilemiyormuş. Sebebi nedir? <coughs> Hemen bakalım. R birden atılmış ping. R bire gidiyoruz. Öncelikle show I P route diyorum. Show I P route dediğimde on nokta beş nokta beş nokta elli beş adresine buradan gidebildiğini görüyorum. İlk başta source'suz ping atalım. on nokta beş nokta beş nokta elli beş. Gördüğünüz gibi gidiyor ama source olarak bizim doğrudan bağlı olan loopback sıfır adresimizde on nokta on nokta on nokta bir nokta bir nokta bir adresini source aldığımızda bakalım ne olacak. Evet, Packet Tracer source komutunu desteklemiyor. O yüzden bu soruyu şu şekilde anlatayım. on nokta bir nokta bir nokta bir network'ünü bizim, e, source olduğu için paket, e, gittiği gibi sonuçta geri gelecek. Bu adres source alındığında karşı network'ün de bu adresi bilmesi gerekiyor. Biz router birdeyiz ve router beşe ping atıyoruz. Router beşin üzerine geliyorum ve show I P route'la on nokta bir nokta bir nokta bir var mı bakıyorum ve bunu karşı taraftan duymamış. Bunu duymamasının nedeni burada o route yayınlanmamış. Show run bakıyoruz. E I G R P bir burada. Gelip ben router E I G R P birin altına Network on nokta bir nokta bir nokta bir dersem bunu R beş duyacak. Gördüğünüz gibi hem de iki yoldan duyuyor. Hangi yol tercih edecek? İkisi de aynı yoldan gidecek. Gördüğünüz üzere. Burada bir yük dengelemesi söz konusu. Bakalım başka soru var mı? Şu an için başka soru yok. E I G R P simülasyonunun çözümü bu kadar. Yani diğer slaytta görüşmek üzere.